Merhaba arkadaşlar. Şakire'nin Mutfağı'na herkes hoş geldi. Öncelikle ilk videom sizlerin karşısına ilk e, Kayseri yağlamasıyla çıkmak istedim. Bu yemeğin önce isterseniz malzemelerini sayalım. iki buçuk su bardağı un, yarım su bardağı süt, bir su bardağı su, bir e, yemek kaşığından az şeker, biraz e, tuz, iki yemek kaşığı yağ, bir paket kuru maya. Bu benim hamurun malzemesi. Hamuru yaptıktan sonra bir saat dinlenmeye bırakacağız. Bu sırada da iç harcımızı hazırlayacağız. iki yüz gram kıyma, bir iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber, dört adet domates, iki adet biber, iki adet soğan, arzuya göre iki diş sarımsak ve yağ, pul biber, karabiber, tuz. Bu iç harcımız için gerekli malzemelerdir. Ee, isterseniz yapılışına geçelim. Tamam, şimdi e, hamurun malzemelerini karıştırmaya başlayalım. Öncelikle kuru mayamızı koyalım. Evet. Bu arada dağınıklığımızı da hemen toparlayalım. Bir bardak kadar ılık su demiştik. Sütümüzü koyalım. Yarım bardak kadar. Tüm malzemelerimizi, tuzumuzu, evet, şekerimizi koyalım. Yağımızı koyalım. Ve unumuzu da yavaş yavaş boşaltalım arkadaşlar. Eğer malzemeler unla dengeli olmazsa isterseniz biraz daha un koyabilirsiniz ya da unu çıkarabilirsiniz. O size elinizde olan bir şey. Ee, arkadaşlar benim hamurum biraz daha un istediği için bir su bardağına yakın yine un koydum. Bu e, ununuzun cinsiyle de ilgili olabiliyor. Ondan dolayı siz artık hani e, elinize yapışmayacak şekilde bir hamur hazırladıktan sonra buna bir streç, e, isterseniz bir poşet de geçirip e, sıcak ortamda bir saate yakın mayalanmasını, dinlenmesini sağlayın. Şimdi streçledik e, hamurumuzu ve iç harcımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, sırada iç malzemelerin hazırlanmasına geldi. Öncelikle kıymamızı tavaya alıyoruz. Bir güzel kavurduktan sonra üzerine soğanımızı koyacağız.
Evet. Bunu az yağımızı koyalım. Yağımızı da koyalım. Evet, bir güzel kavurmaya başlayalım. Tuzumuzu da ilave edelim. Tuzumuzu da bir güzel ilave edelim. Bu şekilde biraz kavuralım. Evet, şimdi soğanımızı da koyalım. İki büyük soğandı benimki. Biz biraz soğanı seviyoruz galiba. Hem bu zamanlarda bir güzel antibiyotik oluyor bizim için. Soğan ve sarımsak. Lütfen siz de önem verin. Her yemekte soğan konulması bence çok güzel, çok güzel olur. Hem de bütün yemeklere yakışıyor soğan. Hem çorbaya, hem etli yemeklere, hem türlü tarzı yemeklere, her türlü yemeğe soğan, sarımsak yakışıyor. Sağlık açısından da çok önemli. Evet arkadaşlar, biberimizi de ilave edelim. Hem biberin hem soğanın hem de sarımsağın kendilerinin bir an önce özdeşleşip kavrulmasını bekleyelim. Evet, kavurmaya devam edelim. Biraz kapağını kapatalım. Pişmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, hep beraber görelim. Evet. Tamam, artık salçayı koyma vakti gelmiş. Salçamızı olduğu gibi ilave ediyoruz. Benim salçam Maraş'tan geldi. El, el salçası, domates ve biber harikaydı. Çok ciddi söylüyorum, çok sevdim. Evet, onu da beraber kavuralım. Bu arada karabiberimizi de ilave edelim. Karabiberimizi ilave edelim. Evet, ilavemizi yaptık. Şimdi bizim yine Maraş'a ait Çok güzel bir pul biberimiz var. Onu da biz e, Mardinliyiz arkadaşlar. Acıyı ciddi seviyoruz. Bol acılı yemeklerimiz. Normalde küçük küçük paketlerden asla almayız. En az e, beş kilo, on kilo alırız bir alışta. Ve e, birkaç ay sürer bizim pul biberimiz. Evet arkadaşlar, biraz daha yağ isteyebilir. Hiç korkmadan ilave edin çünkü Kayseri yağlaması üzerinde ismi olduğu gibi yağlı güzel oluyor. Evet, bu şekilde kıymamızı, biberimizi, salçamızı, biberimizi hepsini bir güzel kavuruyoruz. Ve en son içerisine domatesimizi de ilave edip tekrar pişmesini bekliyoruz. Ayrıca arkadaşlar bunun püf noktası biraz da sulu olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş pişmek üzere. Ateşimizi az daha kısıyoruz. Biraz da su ilave ediyoruz. Çünkü bizim hazırladığımız hamurlu ekmeklerin e, ıslanması için biraz sulu olması gerekiyor. Onun için suyumuza, yağımıza dikkat ediyoruz. Aşırı yağlı olmasına da gerek yok. Ve tuzumuz, benim eşim biraz fazla tuzu seviyor. Onun için ben biraz daha tuz koyacağım. Siz de kendinizin arzusuna göre istediğiniz şekilde tuzunuzu, karabiberinizi, pul biberinizi koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yemeğimizi pişmek üzere ağzını kapatıyoruz. Çok da güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, hamurumuzu göstermek istedim. Bakın nasıl çok güzel mayalanmış, çok güzel pufur pufur olmuş. Ve şimdi yavaş yavaş biz de hamurumuzu yapmaya geçiyoruz. Arkadaşlar ben hamurumu ikiye, ikiye böldüm. Çünkü biz üç kişilik bir aileyiz. Ve e, yarısını buzluğa koyup bir daha kullanmak üzere buzluğa atıyorum. Hemen size hamurumu nasıl açacağımı da göstereyim isterseniz. İnanın buzluğdan, buzluğa attıktan sonra çıkardığınız zaman sanki ilk defa yeni koymuş gibi hem taze hem de e, sağlıklı kalıyor.
Evet, biz de hamurumuzu şu incelikte açmaya başlayalım. Ben küçük bir tabak kullanacağım boy, ebatını belirlemek için. Hepsini aynı boyda tutmaya özen göstereceğim. Çünkü üst üste koyunca belli bir e, şey düzen olması gerekiyor. Yoksa e, yani görüntü açısından da e, güzel olmayabilir. Ben biraz e, bu konularda takıntılıyım. Hem düzen hem temizlik konusunda. Evet, bu şekilde tabağımızı koyup kızarsın. Evet arkadaşlar, bu şekilde tavamıza koyduk ilk yaptığımız parçayı ve pişmesini bekliyoruz. Hemen zaten piştiğini kabarcıklardan da anlıyoruz. Bu şekilde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, lavaşımız şu şekilde pişti. Onu bir güzel yaptığımız iç harcın suyuyla bu şekilde gezdirip koyup üzerine ben sekiz kat yapacağım. üç kişilik aile olduğum için e, küçük tuttum. Siz daha büyük tutabilirsiniz ve e, yaptığım hamurun tamamını kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Kayseri yağlamamız bu şekilde sona erdi. Çok lezzetli duruyor. İnanın videodan daha lezzetli duruyor. E, ilk videomu bu şekilde ağır bir yemekle yapmak istedim, başlamak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, kalan hamuru ben dolaba attım. Ayrıca e, hamurların kenarında artan e, hamurla iki kat daha geçtim. Yani toplam dokuz kat oldu. Ve her şek-, e, kata aynı şekilde paylaştım e, iç harcımı. E, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. E, şimdilik hoşça kalın.